Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mioji'nin 10S Pro isimli hava kompresörünü konuşacağız. Gördüğünüz gibi portatif, şöyle el kadar bir ürün. Kablosuz çalışma yeteneğine sahip tabii ki, en büyük özelliği de bu diyebiliriz. Benim arabada da mesela kablolu çalışan bir tane şey var, hava kompresörü var. İşte ne yapıyorsun? Çakmaklığa takıyorsun, kabloyu işte geçiriyorsun vesaire, tekerini şişiriyorsun. Şimdi bu cihaz öyle değil. Bu cihaz şarjlı arkadaşlar. 6000 mAh bataryaya sahip. Bununla işte gidiyorsun tekerin yanına, hemen şöyle aparatını takıyorsun, şu hortumunu. Şu üst tarafta tabii ki bunun yeri var. Takıyorsun, tık tık şişirme işlemini yapıyorsun. Malzeme kalitesi de güzel. İlk incelemeye yollayacağız dediklerinde bu kadar beklemiyordum. Mioji beni şaşırttı açıkçası. Başka kullananlar varsa da böyle yorumlarda falan yazarlar. Malzeme kalitesi anlamında hani hiç böyle bir şikayet yaşamadığımı söyleyebilirim. Şu alt tarafta Type-C portu var. Buradan şarj ediyorsunuz cihazı. Ön tarafta kullanım tuşları var. Şu üst tarafta zaten soketi görüyorsunuz. Oraya bağlantı yapıyorsunuz. Oradan havayı veriyor vesaire. Diğer tarafta hani yan tarafında da bir tane led görüyorsunuz. O led de ışık arkadaşlar. Aynı zamanda bir fener, aydınlatma gibi kullanabiliyorsunuz. Uzun mesafe aydınlatma değil de şöyle söyleyeyim. Kaputu açtınız, bir şeyler yapacaksınız. Bunu şöyle koyarsınız. O ışık orayı aydınlatır. Hani işinizi görürsünüz. Biraz şu ön taraftaki tuşlardan bahsedeyim. Sonra birazcık deneyimleri konuşuruz. Şuradan isterseniz açalım bir cihazı. LED ekranı da görün. Ekran güzel. Gece gündüz herhangi bir görüşte problem olmuyor. Şu üst taraftan modu değiştiriyorsunuz arkadaşlar. İşte araba, bisiklet, motosiklet, top, şu şekilde modları değiştiriyorsunuz. Tabii ki burada ona göre de basınçlar falan değişiyor. Şu en alttaki tuşla da basınç birimini değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Kilogram bölü santimetre kare, kilopascal, işte bar, PSI falan gibi birimleri buradan değiştiriyorsunuz. Basıncı kendi algılıyor. Yani şöyle, bunu aldınız, arabanın tekerine taktınız. Atıyorum arabanın tekeri 26 PSI'de. Siz işte 32'ye şişireceksiniz. Burada 26'yı görüyorsunuz. Sonra 32'ye de ayarladıysanız basıyorsunuz. 32'ye kadar şişirdiği zaman duruyor. Yani öyle otomatik algılayıp durma fonksiyonu da var. Şu alttaki hani demiştim ya birimi değiştiren tuş var diye. O tuşa basılı tuttuğunuz zaman da şuradaki feneri yakıyorsunuz. Şöyle yakalım hatta. Şöyle bir kapatalım. Saçma sapan işlere girmeyelim. Şimdi bataryadan bahsettik. 6000 mAh olduğunu söyledim. Type-C ile de şarj oluyor. Hem şarj olup hem çalışmıyor. Onu belirteyim. Yani ben bunu aldım çakmaklığa taktım, oradan kullanırım gibi düşünmeyin. Zaten çok saçma olur. Hani çakmaklıktan nasıl uzatacaksın ki kabloyu, yani kullanacaksın. Belki içeride top falan şişirir misiniz? Bilmiyorum, o da saçma olur yani. Ben şöyle düşündüm. Şimdi 6000 mAh batarya var ya, Type-C portu da biliyorsunuz çift yönlü çalışıyor. Type-C'den Type-C'ye kablo ile ben bunu telefona taktım. Telefonumu şarj edecek gibi düşündüm. Yani powerbank fonksiyonu da varmış gibi düşündüm. Meğer benim telefon bunu şarj ediyormuş. Bir baktım benim telefonun bataryası bitmiş. Öyle de bir sürpriz yaptı bana. Buradan da anlayacağınız gibi dışarıya şarjı vermiyor arkadaşlar. Direkt kendisini şarj edebiliyorsun. Yani powerbank fonksiyonu bulunmuyor.
Onun yanında şuradaki tuşlardan bahsetmeye devam edelim. Zaten ortadaki açma kapama tuşu olduğunu söyledik. Basılı tutup cihazı açıyorsunuz. Bir kere basmada da hava vermeye başlıyor. Onun altında eksi, üstünde de artı var. Buradan da basıncı ayarlıyorsunuz tabii ki. Basıncı ayarladıktan sonra dediğim gibi şuna bir kere basıyorsunuz. Şişirme işlemine başlıyor. Şimdi yanında gelenleri biraz konuşalım. Yani kutu içeriğini. Şurada Type-C kablo var. Şarj etmek için kullanıyorsunuz. Herhangi bir adaptör çıkmıyor. Onu kendiniz temin etmeniz lazım. Şu kablo çıkıyor, ara kablo. Bu tam olarak ismi nedir bilmiyorum ama güzel de bir kablo yani. Çok kalitesi de yüksek bir kablo. Hani alsan arabayı çeksen çeker herhalde. Bayağı iyi yani. Şimdi bunun yanında bazı top şişirme falan aparatları da var. Onları da göstereyim size. Bugün açabilirsem göstereceğim inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi aparatlar var. Bu adaptörleri kullanabiliyorsunuz. Artık hangisini nerede kullanırsınız hepsini ben de bilmiyorum. Şu normal toplardaydı ama diğerlerini ben de çok bilmiyorum açıkçası. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim gençliğimizde bu tarz ürünler olsaydı var ya çok işimize yarardı. Biz mesela lisedeyken, ortaokuldayken falan toplarımız çok patlardı. Bizim oturduğumuz yerde dikenli ağaçlar vardı. Top okul bahçesinin dışına gittiği zaman kesin patlardı. Patladıktan sonra biz de o sibop yerini kesip oraya plastik top sokardık. O topu da şişirmek için kırtasiyeye falan gideceksin. O zaman böyle kompresörler falan biraz daha büyük. Hatta şöyle söyleyeyim yani herkeste de yok tabii ki. Ya sanayiye gideceksin ya kırtasiyelerde falan oluyordu. Biz kırtasiyeye giderdik, orada şişirttirirdik. Yani sürekli sürekli de gittiğimiz oluyordu. Böyle bir şey olsaydı elimizde çok faydasını görürdük yani. Biz şimdi muhabbeti bir kenara bırakıp biraz daha cihaza dönelim. Şu üst tarafta da pil göstergesi var. Ben yine detaylarda göstereceğim. Oradan pil seviyesini görebiliyorsunuz. Şarj olurken de o işte böyle tık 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 atıyor vesaire. Hani şarj olduğunda oradan görüyorsunuz. Zaten hem şarj olup hem çalışmadığını söylemiştim. Onu belirttik. Onun dışında belki sesi merak edebilirsiniz. Tabii ki kompresör arkadaşlar ses yapıyor yani öyle sessiz çalışma gibi bir durum yok. Bazı yerlerde ultra sessiz falan diye yazmışlar ama sessiz değil, onu söyleyeyim yani. Bildiğin kompresör sesi cayır cayır geliyor. Ha, araba tekeri şişiriyorsun, ne kadar rahatsız eder? İlla ki tabii ki olacak. Hani benim kullandığım kompresör de ses yapıyor ama çok kafaya takmıyorum böyle bir şeyi. Şişirme gücünü tabii ki merak edeceksiniz. Amacı ne? Şişirmek. O yüzden onu konuşalım isterseniz. Arabanın tekerlerini falan şişirdim. Hiçbir problem çıkmadı. Ben %100 hani boşaltmıyorum arabanın tekerini. Yani jantın üstüne bindirmiyorum tabii ki. Birazcık havasını indiriyorum. Sonra şişiriyorum. Biraz daha indiriyorum, şişiriyorum falan. Hani ne kadar gidiyor diye yani pil ömrünü anlamak açısından öyle kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, kendileri de bazı şeyler vermişler, veriler. Aşağı yukarı o verileri tutturuyorsunuz. Onları hemen size şöyle sayayım. Mesela araba lastiğini 8 adet olarak şişirir diye vermişler. 15 tane motosiklet lastiği, 20 tane bisiklet lastiği, 50 tane de top şeklinde vermişler. Ben motosiklettir, bisiklettir onları denemedim. Top da yok bende, onu da denemedim. Ben araba lastiğini de denedim. Ben mesela 4-5 kere lastikleri indirip indirip şişirdim. Şöyle söyleyeyim, %100 indirmediğim için hani 8'ini sıfırdan şişirme gibi düşünemiyorum.
O yüzden ben hani bu verileri doğru olarak kabul edebilirim. Şimdi insan biraz da orada güvenemiyor. Lastiği komple indiririm, jantın üstüne bindiririz. Tamam, bende de kompresör var ama ben yine de hani öyle bir riske girmiyorum. O yüzden dediğim gibi yarım indirip geri şişiriyorum. O şekilde testimi yapıyorum. Ben bir de mesela meraklı olduğum için böyle hani test ederken acayip şeyler de denemeyi seviyorum. Mesela bunu taktım. Çöp poşetini de şu üste taktım. Onu bantladım vesaire, şişiriyorum. Hani ne kadar hızlı şişiriyor falan gibi baktım. Güzel şişiriyor. Fena değil yani. Öyle anında cart diye şişirmiyor ama tabii ki normal bir kompresörden beklentini karşılıyor. Genelde bu tarz ürünlerde beklentimiz şu oluyor. Lastiğin mevcut basıncını doğru göstersin. Bizim ayarladığımız basınç değerine getirdiği zaman dursun. Genelde bunlar aranıyor. Şimdi bu portatif bir ürün olduğu için bunlar da şarjlı çalışmasında da verimli çalışmasında bekliyoruz. Orada da bir problem olmadığı için hani geçer not aldı. Benim aklıma şu çok takılıyor ama onun cevabını henüz bulamadım. Yani onu biraz uzun vadede anlaman lazım. Şimdi ben bunu arabada kullanacağım haliyle. Yani evde top şişirmek falan için ben bunu bulundurmam. Ha, ben şunda da kullandım. Orada da işimi gördü. Bende su arıtma var. Su arıtmanın tankında belki bilenler vardır. İşte hava şeyi basıncı var. O basıncı arttırmak için de kullandım. Orada da işimi gördü ama hani evde kullanır mısınız onu çok bilemiyorum. Arabanın bagajından konuşuyoruz, yani arabadan konuşuyoruz. Bagaja ben bunu attım. Şimdi biz zırt pırt araba tekeri şişirmiyoruz. Ne olur mesela takıntılı adam gider benzin istasyonunda falan durduğu zaman bakar ama takıntılı bir adam değilsen de öyle zırt pırt bakmazsın. Yani indiğinden şüphelendiğin zaman vesaire bakarsın. Atıyorum 3 ay dursun bagajda ya da 5 ay her neyse dursun. Acaba pili kendi kendine boşalır mı boşalmaz mı? O benim aklımı kurcaladı. Ama şimdi onu uzun vadede test etmek lazım. Cihaz bende durur büyük ihtimalle. Durduğu zaman bunu da test edip yorumlar kısmına eklerim. İşte atıyorum 3 ay oldu. Cihazın şarjı boşaldı ya da boşalmadı her neyse o şekilde belirtirim. Ben bunu şimdi kenara kaldırırım büyük ihtimalle. Hani bir ay sonra bir bakarım ne kadar şarjı boşalmış. %100 çünkü dolduracağım. Şuradaki barlardan da görürüz az çok hani ne kadar azalmış azalmamış. Zaten orada hiç azalmamışsa da deriz artık azalmıyor diye onu eklemiş oluruz. Şimdi de isterseniz biraz boyutlarını konuşalım. Çünkü kompakt bir ürün gördüğünüz gibi 155 mm şu yükseklik arkadaşlar. 80 mm şu en olarak konuşabiliriz. Kalınlık olarak da 45 mm. Ağırlık olarak da 680 gram bir ağırlığı var. Boyutları gördüğünüz gibi küçük, torpidoya bile sığar. Hani öyle çok yer kaplayacak bir ürün değil. Söylediğim gibi beni cihazda en çok endişelendiren konu uzun vadede pili biter mi bitmez mi? Eğer uzun vadede pili bitmiyorsa, yani içinde iyi bir pil varsa o zaman güzel bir cihaz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü şöyle hani ben alıyorum lastiği şişiriyor mu? Şişiriyor. Çünkü amacı ne? Şişirmek zaten. Şişirme işlemi yaptıktan sonra kötü diyebilir miyiz? Tuşlara bakıyorsun, kullanımı güzel. LED ekrana bakıyorsun, okunaklı. Hani orada da bir problem yok. Şarj ediyorsun, orada da bir sıkıntı yok. Belki şunu isteyebilirdiniz. 6000 mAh batarya var dedik ki hani bu cihazda da başka bir şeyi şarj etmek isteyebilirdiniz. Onu ben de dediğim gibi denedim. Benim telefon bunu şarj etti. Ben orada patladım. O da olsa güzel olurdu gerçekten. Ama hani bir şeyler aramaya devam edersek illaki buluruz. Mesela deriz ki şuradaki LED ışık daha güçlü olsaydı, daha büyük olsaydı. Ne bileyim mesela boyutları daha küçük olsaydı, daha sessiz olsaydı vesaire böyle şeyler söyleyebilirsin.
Ama mevcut yapısında da hani çok rahatsız eden bir şey olmuyor. Hani malzeme kalitesinin iyi olması da güzel. Sonuçta şu kabloyu falan keşke hani böyle elleyip de deneyebilme şansınız olsa. Hani fotoğraflardan falan ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama mesela bu hortum vesaire bayağı kaliteli. Hani oturduğu yerler, bağlantısı, şuradaki plastik, ne bileyim şuradaki tutuşu, ne bileyim her şeyi güzel, hani düzgün çalışıyor diyebilirim. Hani şunu yapmıyor arkadaşlar. Mesela taktınız, lastiği şişirmiyor, ne bileyim bir yerde hata veriyor, kapanıyor vesaire gibi bir şeyler yapmadığı için çok olumsuz bir şey de söyleyemiyorsun. Evet arkadaşlar, artık çok fazla da uzatmaya gerek yok. Söylediğim gibi bir hava kompresörü olarak vaat ettiği şeyleri yerine getiriyor. Kompakt yapısı ve kablosuz kullanımı en önemli avantajları. Benim bir çekincem pili ölür mü ölmez mi konusu. Onu da söylediğim gibi ilerleyen zamanlarda ekleyeceğim. Onun dışında da zaten söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer sizlerin eklemek istediği bir şey varsa yorumlarda onları ekleyebilirsiniz. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.